Bu ve benzeri olanlara buradan sesleniyoruz gene. kırk küsür senelik evliyiz diyor. Bunların on sekiz yaşında evlendiklerini düşünürsek her birleri en az altmış yaş yapar. altmış yaşlarında e, geziniyorlar demektir. Allah hayırlı ömürler versin. Bir insan altmış yaşına gelir de hala içkiyle nasıl e, ömrünü sürdürür veya kumarla nasıl sürdürür? Bu ve benzeri eşlere önce Allahu Teala'dan ilham vermesini, hidayet vermesini niyaz ediyoruz. Ve kendilerine diyoruz ki tevbekar olun. İslahı nefis yapın. Düzelin. Kendinizi düzeltin. Allah affedicidir. Ama böyle olmaz. Allahu Teala'dan af dilemeyin Allahu Teala affeder mi? Siz kendinizi bir kere mahcup duruma getirin. Üzüntülü duruma getirin. Ya Rabbi ben üzgünüm. Sana karşı mahcubum. Yaptıklarımdan pişmanım. Ve de kararlıyım. Bir daha yapmayacağıma söz veriyorum deyin. Allah bağışlasın sizi. Oğullarınızla, kızlarınızla, torunlarınızla huzurlu bir şekilde yaşamak varken kahve köşelerinde, meyhanelerde hem paranızı hem de ömrünüzü, nefesinizi harcamanıza ne gerek var? Dünyayı da kaybediyorsunuz, ahirette kaybediyorsunuz. Umre'ye gitmek istiyorum diyor ama ekmek parası bulamadığımız zaman oluyor diyor. Yakışır mı bu? Uygun mudur bu? Geliniz, Allah affedicidir. Şöyle bir pişmanlık duyunuz ve kararlı olunuz. Allah'a dönünüz, abdest alınız, Allah'a dönünüz ve Allah'ın affetmesini, bağışlamasını canı gönülden dileyiniz. Ve de tekrar etmeyeceğinize dair kat'i, kesin söz veriniz. Allah affedicidir. Hem kendinizi affetmiş olursunuz, hem de ailenize bereket gelir, huzur gelir, saadet gelir. Allah bu durumda olanlara hepsine tevbekar olmayı nasip eylesin. Bunların eşlerine de sabırları mukabilinde Allah bol ecir ve bol mükafat ihsan eylesin. Sakın evde tartışmaya mahal bırakmayın. İnşallah sabrınızın karşılığını Allahu Teala verecektir. Ama dokunma ne yaparsa yapsın da demeyin. Her zaman doğruları söyleyin. Beyiniz olsa, eşiniz olsa bile sakın hoş karşılayın, ne yapayım demeyin. Şiddete başvurmadan, tartışmaya girmeden, kötü söz söylemeden ama tebliğ vazifesini de ihmal etmeden diyaloglarınızı bu ölçüde devam ettiriniz. Allah bol mükafat ihsan eylesin.